Abi vallahi bayağıdır formunda değildim. Bu maçın zor olacağını düşünüyordum. Ama gerçekten rakiplerimizi çok iyi zorladık ve maçı aldık. Çok mutluyum.
Yani ben de maçın daha üst seviyede olacağını düşünüyordum ama rakibimizin bu kadar düşük seviyede olacağını düşünmüyordum. Bizim çok altımızda kaldılar ama yine de ayaklarına sağlık.
Güzel bir maç oldu. Burada rakip takımla buluşmak keyifliydi. 4 gol attım. Gollerimi Trabzon'daki kardeşlerime ve babama armağan etmek istiyorum. Takımımı kutluyorum. İyi bir takımız. Rakiplere açığız.
Evet, yani zorlu bir süreç. Sınav haftamızdan çıktık. Galibiyetlerimize devam ediyoruz. Bugün de iyi oynadık. Umarım sonraki maçlarda da böyle oynayıp kazanırız.
Öncelikle Rakipbul camiasına teşekkür ediyorum ve karşı takım performans sergilediğini düşünüyorum ama son dakikalarda gol atmak istemiştim. Bazı takım arkadaşlarım buna engel oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Rakibimizi tebrik ediyoruz. Bizden daha çok hak ettiler. Koşmadık, mücadele etmedik. Ama maçın başında haksız bir penaltı vardı. Orada daha centilmence yere atladığını söylemesi beklerdim arkadaşım. Onun dışında maçın son dakikalarında biraz saygısızca şeyler oldu. Kaleciyi falan çıkarttılar. Yani gerek yok. Zaten mücadele de edemedik. Bu kadar bilmiyorum, ben saygısızca buldum. Ama olsun.
Haksız yere karşı takım kalecisi düşüncesiz hareketle gol atmaya çalıştı. Hiç hoş değildi. Hiç mücadele etmedik ama ona rağmen bu skor bizim için çok iyi bir skor. Hiç koşmadık. Bence karşı takım kendini sorgulamalı.